Köşe koordinatları verilen A B C üçgeninde B D kenar ortaydır. Buna göre B ve D noktalarından geçen B D doğrusunun eğimi kaçtır diye sorulmuş. B D doğrusunun eğimini bulmak için önce D noktasının koordinatlarını bulmalıyız arkadaşlar. D, A ile C'nin orta noktası olduğu için eksi beş ile eksi üçün toplamı eksi sekiz, yarısı eksi dört. iki ile eksi altının toplamı eksi dört, yarısı eksi iki yapar. B'nin koordinatları eksi dört virgül eksi iki ise B D doğrusunun eğimi de eğim eşittir. Y'ler farkı eksi ikiden üçü çıkarıyoruz. Bölü x'ler farkı eksi dörtten eksi yediyi çıkarıyoruz. Yukarısı eksi beş, aşağısı üç. Cevabımız eksi beş bölü üç yani B seçeneğidir. Analitik düzlemde dört x eksi y eksi on beş eşittir sıfır doğrusu üzerinde bulunan ve apsisiyle ordinatı eşit olan noktanın orijine uzaklığı kaç birimdir denilmiş. Bir noktanın apsisiyle ordinatı eşitse koordinatları a virgül a şeklindedir. Bu nokta bu doğru üzerinde ise denklemi sağlar. dört a eksi a eksi on beş eşittir sıfır yazılırsa üç a eşittir on beş, a eşittir beş bulunur. Noktamız beş virgül beştir. beş virgül beş noktasının orijine uzaklığı da beşin karesi ile beşin karesinin toplamının kareköküne yani beş kök iki birime eşittir. Cevabımız D seçeneğidir. Analitik düzlemde köşelerinden ikisi A dört virgül iki ve B dört virgül on olan bir A B C D dikdörtgeni veriliyor. Hemen bir koordinat sistemi çizelim. A noktası dört virgül iki noktası, B noktası dört virgül on. Şu şekilde A noktası burada, B noktası burada. X eşittir beş bölü iki doğrusu, x eşittir beş bölü iki doğrusu şöyle bir doğrudur arkadaşlar. X'in beş bölü iki olduğu yerden geçen dikey doğrudur. A B C D dikdörtgeninin köşegenlerinin kesiştiği noktadan geçtiğine göre o zaman dikdörtgenimiz şöyle bir dikdörtgen olmalı ki bu, dik, bu doğru köşegenlerin kesiştiği noktadan geçebilsin. Bu dikdörtgenin alanı kaç birim karedir diye sorulmuş. Burada şu mesafenin on eksi iki sekiz birim olduğu görülüyor. dört ile beş bölü iki arasındaki fark üç bölü ikidir. üç bölü iki de diğer tarafa yazılırsa üç bölü iki artı üç bölü iki üç yapar. Yani dikdörtgenin kısa kenarı da üç birimdir. O halde alanı sekiz kere üç yirmi dört birim karedir. Cevabımız E seçeneğidir. Dik koordinat sisteminde verilen A B C D ve D E F G dörtgenleri eşkenar dörtgendir. Bu kenarlar birbirine eşit. Burası dik olduğundan bir ikizkenar üçgen modeli oluşmuş D E A üçgeni. Bu halde bunlar da eşit.
Yani birbirine eş iki tane eşkenar dörtgen. E D O açısı O D A açısına eşit. D doğrusunun eğimi dört bölü üç. O halde D O dört K ise burası üç K. dört K, üç K. Pisagor teoremine göre bunlar beş K olur. beş K yazalım her birine. Burası üç K. Ve F B uzunluğu kırk sekiz birim verilmiş. F'den B'ye kadar on altı K olur. on altı K kırk sekize eşitse K üçtür. Bu durumda G C uzunluğu on K, on kere üç, otuz birim bulunur. Cevabımız A seçeneğidir.
Buna göre K ve L noktaları arasındaki uzaklık kaç birimdir? D bir doğrusu, D iki, D üç doğrusu, D bir ile D üçün kesişim noktası K. Şu şekilde uzatalım. Bu noktadan geçer. Şu şekilde bu noktadan geçer. K noktası. İkisinin kesişimi şu şekilde uzattığımızda bu nokta olur. L noktası. İkisi arasındaki uzaklık soruluyor. iki birim, dört birim, Pisagor'dan burası iki kök beş. Doğru cevap C seçeneği. Buna göre dik koordinat sisteminin x ekseni aşağıdaki noktaların hangisinden geçer? Görüldüğü üzere burada eğim üçe dört verilmiş. Dik olduğu için dörde üç, dörde üç, N noktasından geçer doksan derece. Doğru cevap D seçeneği. D bir doğrusu D iki doğrusuna dik olduğuna göre D iki doğrusunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Eğimine M diyelim. Eğimler çarpımı eksi bir olur dik oldukları için. Eğimi bulalım. beş eksi iki bölü altı eksi dört üç bölü iki. üç bölü iki çarpı M eşittir eksi birdir dik oldukları için. Eksi iki bölü üç. D iki doğrusunun eğimi eksi iki bölü üç. M noktasından geçiyor. Denklemi yazalım. X eksi dört, eksi iki x artı sekiz, üç y eksi altı. iki x artı üç y eksi on dört. Doğru cevap A seçeneği. Buna göre orijinden geçip boyalı alanı iki eşit parçaya bölen doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Görüldüğü üzere alan yirmi dört birim kare, on iki on iki diye iki eşit parçaya bölecek. Burası altı olduğu için bu uzunluğa K diyelim. on iki eşittir altı çarpı K bölü ikiden sadeleştirelim. K eşittir dört olur. Burada dört noktasından geçer. Doğrunun eğimi dört bölü altı, iki bölü üç olur. Y eşittir iki bölü üç, x doğrusu üç y eşittir iki x. Doğru cevap B seçeneği. Buna göre n eksi m farkı kaç birimdir? B noktasının koordinatlarını bulalım. Burası üçe dokuz verilmiş. Burası dokuz birim. B noktası on ikiye, burası üç birim altı. on ikiye altı olur. Doğrunun denklemini yazalım. Doğrunun denklemi burası dokuz, burası dokuz, dokuz bölü on iki eğimi orijinden geçiyor. Eğimini bulalım. üçe böldüğümüzde üç bölü dört, y eşittir üç bölü dört, x doğrusu dört y eksi üç x eşittir sıfır. C noktasının doğruya uzaklığı n? Uzaklığı bulalım. Y yerine dokuz, dört çarpı dokuz eksi üç çarpı üç, kök içerisinde dördün karesi artı eksi üçün karesi. Burası beş, otuz altıdan dokuz çıktığında yirmi yedi, yirmi yedi bölü beş, M'yi bulalım. Burası on ikiye altı noktası. Yerine yazalım. on ikiye altı, altı yazarsak dört kere altı yirmi dört, on iki yazarsak eksi otuz altı bölü dördün karesi artı eksi üçün karesi. Burası beş, burası on iki, on iki bölü beş. Farkı soruluyor. yirmi yedi bölü beş eksi on iki bölü beş, on beş bölü beş, üç. Doğru cevap C seçeneği.